Önce hasta olmayan takmasın deniliyordu. Daha sonra bu kural değişti. Ancak maske konusunda hala kafamızın karışık olduğu anlaşılıyor. Doğru maskeyi doğru zamanda takmak gerekiyor.
Koronavirüs için alınan önlemlerin başında maske geliyor. Dahası salgınla mücadelenin en önemli unsurlarından biri haline geldi.
Maske takmanın kuralları vardır. Cerrahi maskeyi de sadece kalabalık ortamlara girdiğimizde, toplu taşım gibi, pazar yerleri gibi, alışveriş merkezleri gibi oralarda uygun şekillerde kullanalım.
Hangi maske daha iyi koruyor? Maskeyle mi korunmalıyım yoksa şal veya atkı mı takmalıyım? Bez maskeler de korur mu? Kaç saatte bir değiştirmeliyim? İşte bunlar hep kafa karıştırıyor.
Şu sıralar en çok konuştuğumuz şey maske. Hangisi daha iyi korur sorusunun cevabını arıyoruz. Üç çeşit maske var. İlki nanoteknolojilerle üretilen sünger maske. İkincisi tıbbi maske ve sağlık çalışanlarının kullanması gerektiği N doksan beş maskeler. Peki günlük hayatta hangisini kullanmamız gerekiyor?
Bildiğimiz adıyla N doksan beş maske dediğimiz maskeler yüzde doksan dokuz oranında sıfır nokta altı mikrometre boyutlarındaki partikülleri süzerek, e, soluk alıp vermenizi sağlıyor. Sağlık çalışanları bunları hastalara herhangi bir biçimde girişim yaparken kullanacakları maskeler.
Herkesin kullanması gereken maskeler cerrahi maske ama onların da ömrü en fazla üç dört saat.
Cerrahi maskeler beş mikron ve üzerindeki, e, parçacıkları, damlacıkları solumanızı engelleyen maskelerdir. Aslında bir kere kullandıktan sonra üç dört saatte o üzerindeki bir nemlilik olacaktır soluk alıp vermenizden kaynaklı. O nedenle de üç dört saatte bir değiştirmeniz gerekir.
Maske ağzı burnu iyice kapamalı ve eller daima temiz olmalı.
Bu kurallara uymadığınız sürece maske kullanmanın da bir anlamı yok. Yani elinizi bir yere temas ettirdiniz, sonra yüzünüze götürdünüz, maskeye dokundunuz. O maskenin işi o andan itibaren biter zaten. Ee, ellerinizi tekrar kontamine etmeden o maskeyi çıkartıp yerine yenisini takmanız gerekir.
Bir diğer maske de evde kumaşla yapılanlar ve siyah sünger maskeler. Ancak uzmanlara göre onlar virüse karşı korumuyor. Sadece öksürükle dışarı yayılan damlacıkların önüne geçiyor. Üstelik üretimdeki sağlık koşulları da önemli.
Günlük hayatta şu sıralar en yaygın kullanılan maske sünger maskeler ama bu maskelerin tıbbi maskelere göre virüsten koruma oranı çok düşük. Bunları sadece yanımızda tıbbi maske yokken kullanmamız gerek.
Böylece hani bir öksürdüğünüzde çevreye yayacağınız, e, damlacıkların azalmasını sağlayabilirsiniz. Veya en azından çevreden bulaş sırasında, e, sizi belirli oranda bunlar da koruyabilir.
Maske artık vücudun bir parçası haline geldi. Kendi zevkine göre maske yaptıran, kıyafetine göre maske takan bile var.